Herkese merhaba, Oyun Günlükleri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. ISAC bayağı kış indirimlerinden edindiğim oyunlardan bir tanesiydi. Öyle kütüphanede duruyordu. O videosunu çekmeye üşeniyordum. Ama güzel bir oyun olduğunu biliyorum. Neyse, şu anda videosunu çekeceğiz. Burada karakterler var. Bunlar kilitli. Ben Isaac'le oynamak istiyorum. Devam et. Başla. Şimdi ASD, WASD ile bu mouse, evet. Bomba shift, hop, kendi kendimi öldüren tek kişi space ile itemmiş. Hadi bakalım. Ya beynim koptu senin. Baba, anahtar manahtar bir şeyler aldık. Şimdi aşağıya mı gideceğiz? Yani oha. O kadar hızlı ölen tek kişiyim herhalde. Oh hey, yapaparey. Obaley. Obaley. <laughs> Gene öldüm. Çok sevdim lan ben bu oyunu. Şimdi buradan başlayalım bakalım. İyi, bu ne ya? Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Petrol şey misin sen? Şimdi. Ağlayarak mermi fırlatan herhalde tek kişi. Yani siz nesiniz? Ay ay ay, beni öldürenler bunlar. Ben nerede? Oba, öl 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 öl. Peki siz çöp müsünüz acaba? Kontrollere alışsam ölmeyeceğim. Ama kontrollere alışmadım. İşin tuhafı yarım canım var. Ve ne bok yiyeceğimi hakkında en ufak bir fikrim yok. Ve öldük. Tamam tamam, geç geç baştan. Ve her şeyde de map değişiyor, harita değişiyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Buradan gidelim bakalım. Ya git.
Açıl. Anam, anam, Allah dur. Çok fazlasınız, çok fazlasınız. Ölümün tadına bak. Hiç. Hayvan. Sen de ölümün tadına bak. Ölümün tadına, ölümün tadına. Allah kaç. Tamam. Ver altınımı. Şimdi aşağı inelim. Ha, fazladan sağlık barı kazandık. Yani bu muydu bu olay? Geçelim. Başa döndük. Şimdi de aşağı inelim. Yani oraya gelemiyoruz. Bunları nasıl kıracağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Buradan gelince böyle şeyler var. Buraya gelirsek muhtemelen boss olacak. Ama ben şeye merak ediyorum şu an. Bir de sol taraftan gitseydik mi? Anam. Tabii mermilerimiz şey olunca. Al. Altın kapıya gidelim bakalım. Şunları söndür. Spawn Bender diye bir şey aldık. O artı armor verdi. Zırhımız var ama bir canımız var. Buradan gidince bu. Oraya nasıl gideceğimi hala çözemedim. Şimdi muhtemelen boss'a geçeceğiz. Evet, boss. Uh-oh. Çok fazla canı var. Çok fazla canı var. Çok fazla canı var. Öldük. Replay, replay, replay. Geç, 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 geç. Şuradan geç. Ver anahtarımı. Çıkmaz sokak.
Sevdim lan ben bu oyunu. Ben bir şeyler bir şeyler hiç anlayamadım. Öl artık. Siz dost musunuz, düşman mısınız? Oh, can verdi. Açıl. Susam. Ha, market. Ha, şimdi. 3 tane bombamız varmış zaten. Ananı sikeyim. Bana bu lazım acı. Ben bunu nasıl alacağım? Gene bok bastım. Galiba paramız yok, o yüzden alamıyoruz. Hiç anlayamadım bu kısmı. Bu kısmın devamı var mı? Yok. Sönün. Nefis. Geç. Boss. Evet, boss'a gitmemiz gerekiyor. O ne ya? Gemini mi? Öyle. Al şunun tadına bak. De öldüm. Ya yavaş yavaş ses çıkartmayın. Oba. Obaley. Olmadı. Bakalım bunu öldürebileceğiz mi? Ve öldük. Geç geç geç. Replay. Sabah an... Öldür öldür öldür. Bu ne ya? Öldürün.
Abi ben yanlışlıkla hep shift'e basıyorum ha. Bunu fark ettim. Bir kere de aşağıya gidelim. Ananı bacım, çok fazla kişi var. Öldünüz siz. Aa, çok güzel öldüler. Siz ölemediniz. İşte bu kısmet. Tamam. Şimdi. Kafana ne olmuş la senin? Ver ver bombayı, ver ver. Şimdi şuradan çıkacağız. Şimdi şuraya geçeceğiz. Kafamı. Öldük. Geç geç geç. Geç geç. Replay. <laughs> Çok sevdim lan ben bu oyunu. 4 tane çıkış. Aşağı. Ananı avradım. Bu ne lan? Ya sinek bir git ya. Şunların içinden de bir şeyler çıkabilir. Demek ki çıkmıyormuş. Orada kilitli bir kapı var. Gene mal gibi. Gene öldük. Ağlama ya. Hüzünleniyorum ağladığımda. Harbi hüzünleniyorum ha. Ağlayasım geliyor. Siz nesiniz ya? Creeper mısınız oğlum? İçinden sinek çıkan bir yaratık. Ops. Yapma. Geri. Hop çıkma sokak. Şöyle dolanmamız gerekiyor. Sivrisinekler de çok çabuk öldürüyor ya. Bu da son denemem arkadaş. Patlat hadi. Shift tab yapıp bakamıyoruz değil mi? Ya sinekler gidin ya. Ya başlarım. Replay replay. Çok zevkliymiş abi. Hop, anahtar anahtar çok önemli bu oyunda anahtar.
Ya beyler. İşte artık oyunu kavradım ben. Çık. Şimdi buradan. Sen öl. Ve çok da güzel bir şekilde öldük. Son denemem artık. Yani. O Pilas bilmem ne zımbırtısından çıktı. Keyimiz yok. Güzel. Gelmiş miydik buraya? Arkadaş PlayStation 4'ün o DualShock'u ne kadar da güzelmiş ya. Bir bakayım dedim de o DualShock'a. MediaMarkt'ta. Harbiden öyle DualShock herkese lazım. Bomba. Hayır, oha. Vay amına koyayım, bomba çıktı. Kafamızda niye bomba var? Hiç anlayamıyorum. Niye çok güzel geçiyor lan böyle. Ha neyse, DualShock'u bahsediyorduk. DualShock artık elde tam oturuyor. Ve de müthiş. ISAC vs biriyle vs. Hay amına. Oha, öldüm. Neyse. Beklemeyin arkadaş. Ölünce de oyun bitiyor. Bayağı bir hardcore olmuş. Neyse, bu DualShock 4 gerçekten çok güzel. DualShock 3 nerede lan? Neyse yok. DualShock 4 harbi ele tam oturuyor. Süper bir şey olmuş o DualShock 4. İnşallah bir gün DualShock 4'üm olur. Bir PlayStation 4'üm olur. 4'üm olur. Yeni mikrofon alacağım yakın bir süre içerisinde. 1-2 ay içerisinde yeni bir mikrofon alacağım. Yani planlıyorum. Çok da güzel bir mikrofon. Onu aşağıdan hangi marka hangi şey olduğunu atarım. Gösteririm. Çok güzel bir mikrofon yani. Çok sevdiğim bir mikrofon. Çok beğendim. Neyse evet, bu bölümün sonuna geldik. Diğer